Gezegenler arası bir kahve sohbeti. Yıldızlar dans ederken hafif bir serseri. Jüpiter'de bir kahve yap kaynar süt gibi. Venüs'ten bir selam gelsin, her bir yudum keyifli.
Gezegenler Arası Kahve Sohbeti'nin yeni bölümüne hoş geldin. Ben Ece. Bir tatilin ardından tekrar eve döndüm ve kendime gelmem birazcık uzun sürdü. Ama şunu anladım ki gerçekten ben tamamen bir deniz insanıyım. Ve bu yıl bir daha anladım ki ben bir otel insanı değil, karavan insanıyım. Geçen sene de karavan tatiline çıkmıştım. Ama bu sene çıktığımız tatilde gerçekten o kadar mutluydum ki. Hani istediğim saatte uyanıyorum. Bir koşturma yok, bir curcuna yok. İşte hadi yemeğe, hadi havuza, hadi işte tekrar yemeğe, hadi denize, hadi akşam yemeğine geç kalacağız. İşte oradan gösterilere falan filan. Hani bu kadar değilmişim ya. Artık yaşlandım galiba. <laughs> Kendimi gerçekten o kadar tazelenmiş, o kadar arınmış hissettim ki hani size anlatamam. Bu bölümde de aslında biraz da tatilde yaşadıklarımdan ve bu tatilin bana hissettirdiklerinden bahsetmek istiyorum. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Yeni intromuz nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Benim kahvem yanımda. Sen de kahveni yanına aldıysan ben konuşmaya başlıyorum. Arkadaşlar buldum ya, tek mutsuz olma sebebimi buldum. Denizde iyi bir paletle açılmamakmış. Bütün dertlerimi denize bırakmam ve denizin kimseyi göremeyeceğim, kimsenin beni duyamayacağı yerde balıklar ve martılarla yüzmekmiş. Orada gün batımını izlemekmiş. Gerçekten mükemmel bir <laughs> şeydi ya. Bütün bunlar hani bana o kadar iyi geldi ki size anlatamam. Hem doğayla iç içe olmak, hem sahile yakın olmak bana gerçekten inanılmaz bir huzur verdi. 2 hafta boyunca çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Hani süre uzatılabilseydi gerçekten uzatmak isterdim. Bütün yazı orada geçirebilirdim gerçekten. Hiç pişmanlık da duymazdım yani. Ve bu yıl öyle bir şey oldu ki ben kızarmış pilice dönmedim. Direkt olarak bronzlaştım. O da çok güzeldi mesela. Ve uzun zaman sonra ilk defa böyle bir şey başıma geldi. Normalde ilk günden kıpkırmızı kalırım. Ondan sonraki günler hep burnumdan gelirdi. Tatile 3 karavan olarak gittik. Diğer karavandaki toplam 5 çocuk hani beni o kadar mutlu hissettirdiler <laughs> ki Normalde çocuk sevmem. Hani yalan söylemeyeyim ama bu 5 çocuk beni ünlüymüşüm gibi hissettirdi. Ciddi manada işte nereye gitsem peşimdeler, ne anlatsam böyle gözlerinin içi parlayarak dinliyorlar. Kendimi gerçekten bir ünlü gibi hissediyordum ya. Onun sonrasında kendi sınırlarımı aştığım bir yüzme seviyesine ulaştım bahsettiğim gibi. Denizde yüzme isteğimle <laughs> overthink saatim çakışınca kendime geldiğimde tüm koyu görebiliyordum. Ve koyda gerçekten küçük bir koy değil arkadaşlar. Yani kocaman bir koy. Bir uçtan bir uca oteller var. Arada biz bir kalmışız yeşil. Ve çok güzeldi yani. Bir de bir tek bu da değil. Yat turuna gittik. Ve yatın ikinci katından <laughs> denize atladım. Bu da bana iyi hissettiren şeylerden biriydi. Böyle kıyısı bile görünmeyen mavinin en güzel tonuna bürünmüş böyle uçsuz bucaksız açıklıkta. Gerçekten kendimi <laughs> kasede kalmış son Coco Pops tanesi gibi hissediyordum ama mükemmel bir şeydi ya. O suyun çarşaf gibi olması, o suyun berraklığı çok iyiydi. Ve bu turda bir de çok iyi, çok sempatik bir aileyle tanıştık. Andrea ve ailesi o kadar tatlıydı ki. Hani hala görüşüyorum. Gerçekten İngiltere'den gelip random bir şekilde yanımıza oturdular turda. Ve eminim ki aslında uzun yıllar sürecek bir dostluk başladı bizim için. Şöyle podcast yaptığımı söylediğimde Facebook sayfasında benim podcast'imi paylaştı. Ki hani Türkçe'de sadece temel kelimeleri bildiği halde bu şekilde davranması da beni çok mutlu etti ve hani böyle önemli hissettim. Bu arada ben hep diyordum hani İngilizce anlıyorum ama konuşamıyorum diyordum. Ama bayağı konuşabiliyormuşum yani bu kelimeler, bu cümle kurma yeteneği bana nasıl yerleşti bir anda inanın bilmiyorum. Ama gayet güzeldi. Hani böyle tamam full böyle ana dilimmiş gibi de konuşmuyordum ama hani yine de konuşabiliyordum. Anlatabildim mi? Derdimi anlatabiliyordum karşıya. Ve hayır. <laughs> Ve hayır. Şimdi size bu meşhur 3 uygulamadan herhangi birinin tanıtımını yapmayacağım. Birazcık konuşma öyle ilerledi gibi ama tamamen onlardan bağımsız bir şekilde kendimde spontane bir şekilde gelişmiş olan yeteneğimin farkına vardığımı söylüyorum. Bu arada böyle gerçekten hani ana dilimmiş gibi de konuşmuyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Ama Andrea'yla birbirimize söz verdik ve o bana İngilizce, ben ona Türkçe öğreteceğim seneye kadar. Seneye tekrardan buluşacağız. Umarım. Bu arada <laughs> en çok komiğime giden şeylerden birisi de Kuruluş Osman izlemesiydi. Hani Muhteşem Yüzyıl ve Kuruluş Osman izliyormuş ama hani Muhteşem Yüzyıl şu an herkesin izlediği bilindik bir diziydi. Hani ona o kadar şaşırmadım ama Kuruluş Osman'a çok şaşırdım ve sevgili yapımcılar, yapımcılara ulaştırabilir misiniz bu kısmı? Bölümlerin uzunluğundan yabancılar da şikayetçi.
<laughs> Kadın diyor ki işte diyor ben de bölümleri izliyorum diyor ama diyor sabaha kadar <laughs> izliyorum diyor. Sabah da iş yerinde uykulu uykulu oluyorum diyor. Yani lütfen yapımcılar hadi bize acımıyorsunuz, birazcık onlara acıyın. Azıcık bir şey. Şimdi aslında onun da anlayacağı şekilde kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Sonrasında kaldığım yerden devam edeceğim ama. Çünkü bana Türkçe bilmemesine rağmen beni Facebook hesabında paylaştı ve ufak bir kısım da olsa onun da anlayacağı şekilde konuşmak istiyorum. Andrea and your lovely family, just a few moments ago I was telling you in Turkish <laughs> how much I love you and what a wonderful family you are. You randomly sat next to us on the yacht tour and truly made the experience so much more enjoyable. I hope this friendship, which has only just begun, <laughs> continues for a long time. With your support, I really believe I will improve my English and be able to speak fluently. <laughs> Please know that it would be our great pleasure to host you in our home anytime. Also, I spoke on behalf of you to Turkish film producers. I really hope <laughs> someone hears me and our TV series finally gets shorter thanks to you. Wishing you happiness and success always. I truly loved you all. Looking forward to seeing you again face to face as soon as possible. Evet, lütfen bundan sonrasında da İngilizcemle dalga geçilmesin. Ben baştan söyledim İngilizce <laughs> güzel olmadığını, bir İngiliz gibi konuşmadığımı söyledim. Evet, uluslararası seslenişim bu kadardı. Şimdi tekrardan konuşmalarımıza geri dönüyorum. Bölüm yayınlamadığım süreçte aslında biraz da bundan sonrası için, yani tatili bir milat olarak kabul edip hayatımın ikinci yarısını planlamak için aslında birazcık kendimi sotaya çektim diyebilirim. Kendimi içime döndüm diyebilirim. Hani döndüm ve kendimi sıfırdan bir şekilde başlayacağıma dair inandırdım. Bu süreçte her şeyi sevgiyle kabul ettim ve oyunu <laughs> tekrardan istediğim şekilde başlatacağım. Öncelikle bu bölümü bütün dinleyenler için bir inşallah ve yine herkes için bir maşallah diyerek anlatmaya başlamak istiyorum. Bu süreç içerisinde yaptığım planları. Nazar konusunda olan bakışımı ilk bölümlerde söylemiştim. Bunun önlemini bir alayım. Şimdi bundan sonra bu ilk podcast bölümünde bahsettiğim ama bir türlü devamını getiremediğim spor ve kitap okuma hedefimi bu ikinci yarıda aslında uygulamaya başlamak istiyorum. Hatta başlamak istiyorum demiyorum. Başlayacağım diyorum. Gerçekten kitap okumayı o kadar özledim ki. Çok özledim. Elimde merak ederek aldığım ama Uşak'a gittikten sonra düzenimin bozulmasıyla okuyamadığım birkaç tane kitap var. Hatta bu Birkaç tane, az birkaç tane değil, çok birkaç tane kitap var. Aynı zamanda onları bitirdikten sonra elimdeki devam kitabı çıkmış serileri tamamlamak istiyorum. Gerçekten artık bu kadar kitaplardan uzak kalmam yeterliydi. Bu kadar gerçek hayatta kalıp hayal dünyamı boş bırakmam yeterliydi. Ben <laughs> gerçek hayattan kopup fantastik, distopik evrenlere dalmak istiyorum. Aynı zamanda hani spor da aynı şekilde. Tatilde yüzerek ve yürüyerek vücudumu alıştırmışken aslında döndükten sonra direkt olarak vücudumu tembelliğe alıştırmadan devam etmek istiyordum. Ama böyle bir şey olmadı. Böyle şeyler olabilir. Yani hayat bazen planladığımız gibi gitmez. Ama yürüyüşe devam etmek istiyorum ve yapacağım. Çünkü hiçbir şey olmasa bile gerçekten yürürken rahatlıyorsunuz yani. Hani güzel. <laughs> Sağlıklı beslenme kısmında da aslında kendime bir rutin oluşturmuştum ama aile evi, işte babaanne yemeği, işte ondan sonra tatil derken arada kayboldu. Ya kesinlikle artık yeni bir Ece olmak istiyorum ya. Gerçekten yeter artık yani. Hani gerçekten yeter artık. Böyle daha sakin adımlarla ilerleyen, merkeze herkesi koymak yerine sınırı çizen, hayır diyebilen, duygularını açıkça ifade edebilen bir Ece olmak istiyorum bundan sonra. Ve artık değişime inatla direnmektense yavaş yavaş kendi istediğim şekilde şekillendireceğim. Direndim bu zamana kadar. Kaçmak istedim, çabaladım. Olmadı. Hani biraz da bu yolu deneyeyim bakayım. Hani belki suyun akışını sakince çevirirsek, yavaşça başka bir yöne yönlendirirsek o zaman olur. Bu ama benim daha önce denemediğim bir şey. Benim için de bir yenilik olacak aslında. Çünkü çoğu şey benim için çabalamayınca olmadı. O yüzden sıfırdan başlıyorum. Biraz da akışına bırakmak istiyorum. Sıfırdan bir ben oluşturuyorum ya. Uf, tamam, çok derin düşüncelere girecekti. <laughs> Yeni bir sıfırdan 0 kilometre bir ben oluşturuyorum. Bunların yanında bir de yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Öyle dümdüz dururken bir anda aklıma geldi ve öyle de devam etmeyi düşünüyorum yani. Bilmiyorum, 17 yıldır <laughs> sadece ders çalışıyorum, işte sadece okuyorum ve bunun dışında ne yapılır bilmiyorum başka. Tabii ki iş aramayı da bırakmayacağım ama bir yandan da ona da devam edeceğim. Çünkü ben muhabirlik alanından ilerlemek istiyorum ve ben muhabir olacağım. Bu ALES'in yanı sıra yabancı dile de ağırlık vereceğim, evet. Bayağı geç kaldığım bir konu ama atalarımızın da dediği gibi geç olsun güç olmasın. Bir de bütün bunların yanında mandala boyama dışında yeni bir hobi edinmek istiyorum. Çünkü bir şeyler üretmek gerçekten bana iyi geliyor. Mandala boyarken sadece bir sonraki rengi düşünüyorum ya da podcast yaparken sadece o an konuşacaklarımı düşünüyorum. Ya da sadece onu planlarken, podcast'ı planlarken sadece bir sonraki bölümde başka neler konuşabilirim diye düşünüyorum. Ve bunların yanında başka hobi de edinmek istiyorum. Yine böyle el Ellerimi kullanacağım, yine işte bir şeyler oluşturacağım bir hobi edinmek istiyorum. İşte kendimi çeşitli şekillerde oyalamak istiyorum yani anlaşılacağı kadarıyla. Şu an ne yaparım, neyi denerim bilmiyorum. Birazcık Pinterest araştırması yapmam lazım. Bakalım ilerleyen zaman ne gösterecek? Ben de merak ediyorum. Evet dostlarım, bu bölümlük benden bu kadardı. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu yılın ikinci yarısında yeni bir ben olacağım ve bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın, kahveyle kalın. Beni Instagram'dan gak_podcast hesabından takip etmeyi unutmayın.
Üstte kahve, Mars'ta şeker. Satürn'den bahsederken dünya döner. Asteroidlerden çikolata dolu. Gezegenler arası sohbetimiz sonu.